İyi günler değerli izleyiciler. Bugün Ardahan Damal'a bağlı Dereköy'de değerli büyüğümüz Haydar Erbaş'tan eskiden evlilikler nasıl olurmuş onlarla bilgi alacağız.
Evet canım, ben de sana söyleyeceğim başıma geleni, çocuklarımın everdiğini.
Evet.
Şimdi benim bir oğlan evlenecek.
Evet.
Giderim o isteyeceği kızın anasıyla, babasıyla, benim hanım, onun hanımı, dördümüz halloluruz, konuşuruz. Birbirimizi seviyor muyuz, sayıyor muyuz? Seversek, sayarsak ben kızımı senin oğluna veririm. Ama oğlanla kız kırk gün böyle konuşacak.
Evet. Evet.
Bacı kardeş şeklinde konuşacak.
Evet.
Hala e, suikast muikast yok.
Evet. Evet.
Bacı kardeş gibi konuşur, anlaşır. kırk elli gün, mesela bir ay, iki ay sonra köyden düğüşü toplarız.
Evet.
Hallolduk, iş halloldu, alacağız bunu. Köyden on atlı, on beş yirmi atlı toplarız, giderik kız babasına.
Evet.
Selam aleyküm selam. Orada o da toplar ailesinden, köylüden, komşusundan.
Hmm. Köyler arası evlilikler var mıydı?
Evet vardır, köyler çok. Ben kırk atlıyla gittim, abone verdim Fayatlı'da.
Şey, Mürtez amca.
Ha, şimdi giderik atlıyla orada otururuz.
Hmm.
Allah'ın emriyle, peygamberin kavliyle senin kızına elçiyim, elçiliğe geldim.
Evet.
Anladın mı? Üç defa bunu söyler.
Hmm.
En sonundaki lafında Allah'ın emriyle, peygamberin kavliyle elçiyim, elçiliğe geldim.
Evet.
Cemaatin da şahitliğiyle iki koy, ha, atlıların, köylerin şahitliğiyle Allah'ın emriyle kızı, ben de kızımı senin oğluna Allah'ın emriyle, cemaatin tanıklığıyla, şahitliğiyle kızımı oğluna verdim.
Evet. Atlıları. Evet. Peki amca sizin dönemde başlık var mıydı?
Vardı başlık kesilir.
He.
Başlık, erkek at, bir tane astıra tabanca,
He.
kardeş yolu.
Evet.
O kızın kardeşi, <laughs> kızın kardeşi alır ha.
Hı.
Ha şimdi yok mesela.
He. Damattan alıyor kızın kardeşi.
Ha, evet, damat, damat tarafından.
Evet.
Yani kesimimiz bu. Ama ben senden arkada olmuşum da ben seni öldürür müyüm ya?
Evet.
Evet, kesim bu cemaatte olacak, gelecek.
Evet.
At da gelecek, tabanca da gelecek, para da gelecek.
Başlık da gelecek.
Para da tek tek sayılacak.
Mürtez amca kaç çocuk vardı sizin?
Mürteza'nın üç çocuk, benim sekiz.
Sen yok sen şey Haydar amca sizin. Sekiz çocuk.
Dört oğlan, dört kız.
Bu kızlara başlık aldın mı hele biraz anlat.
Üçünü aldım.
Aldın mı?
Üçünü aldım. Dört oğluma da başlık
Verdim.
dur. İkisine verdim.
Evet.
İkisinden almadılar.
Ee,
İkisine verdim.
başlık yani olmazsa olmaz.
Ba- başlık olmazsa olmazdı.
Hmm.
Çünkü ev belki oğlan tarafı belki zengin olur. Belki kız tarafı biraz şey olur.
He.
Yatak yapar, halı. Bak diyorum ya.
Evet.
Kız tarafı halı yapacak. Bir halı şimdi beş milyar.
Evet.
Bu şarttı.
Evet. Olacak.
Bu, bu cehizde.
Çeyizde. Hmm.
Öküz arabasına bir araba cehiz yüklenir. Yatağı, kilimi, ev tecatı, kabı, kaşığı, karoluyası alır gider.
He. Hmm.
Bu, bu da.
Şey amca dedim ya şey yani başlık parası vardı.
Evet, başlık alıyordu, masraf ediyordu yani. Evinden harç masraf ediyordu.
Yani
O başlığı masraf ediyordu kızına.
evet.
Bir de evinden ediyor.
Kendinden katıyor. Yani başlığı alıp kendine koymuyor.
Evinden katıyor. Eh, ya.
Kızına geri katıyor.
Evet, katıyor. E,
Bir şey hani düğün dedik ya, düğünler eskiden şimdi yine eskinin farkı var mı? Yani eskiden düğünler daha mı kalabalıktı, daha mı katılımlıydı?
var kalabalığıydı, katılımlı, katılımlıydı. Şimdi tutuyorsun iki tane minibüs, adamı gidiyor yirmi tane adam.
Evet.
O zaman kırk tane atlı, kırk tane atlı binerdi.
kırk tane. Evet. Şey kaç gün düğün çalınıyordu? Ne çalınıyordu?
Şimdi beş gün çalınıyor.
Evet.
Üç gün oğlan evinde bir gün gidiyor, kalıyor, ertesi günü gelini getiriyor. Beş gün de bitiriyorduk. Yani ileri giden de olur, sonraya kalan da olur.
Yani bu
Yani kanunu beş günüdür. Üç günü oğlan evinde çalınır, millet yardım eder.
evet.
Mesela arkadaşlarımız var Söğüder'inde, Saskara'da, Gündeş'te, Fayatlı'da. Bunlar okuntu getirirler.
Evet.
O oğlan sahibine yardım ederler.
Hmm.
Biliyor musun?
Evet.
Şimdiki takı takıyorlar ya kıza geline, aynı şey.
Evet. Evet.
Buradan binirler atı, bu teşkilat gider kırk tane atlı gelin evine inerdi.
Evet. Amca şey yani görücü usulü var mıydı? Mesela sen desen ki ben kızım seni şuna veriyorum. Öyle var mıydı eskiden?
Öyle kaba kuvvet yoktu.
Yani babasının emriyle verilen var mıydı?
Kaba kuvvet yoktu da. Kaba kuvvet yoktu da öyle beşik etmesi edenler de oldu.
Hmm.
Oldu. Mesela çocuk, hem çocuklar böyle, çocukların haberi yok.
Evet.
Diyor bu kızı ben oğlum alırım ya oğluma bu kızı veririm.
Büyüyünce he.
Yani böyle bir, bir sevgiyle de en sonunda gene cemaat toplanır.
Genelde gençler kendi mi tanışıyordu? Evet. Gene çocukların görüşü alınıyordu.
Cemaat toplanır.
Sen bunu istiyor mu diye.
Evet, çocuklar görüşü de alınır.
Böyle bir harekette yoktu Allah'a şükür bizim devrede.
Evet. Şey, düğünler yemekli miydi? Ya da siz Allah'ın emriyle istediniz, o da Allah'ın emriyle verdi.
Yemekli, yemekliydi. Yemekli.
Bu ikrara bağlı kalıyorlar mıydı? Ayrılıklar var mıydı?
Ayrılıklar pek yoktu.
Şimdiki gibi yok muydu?
Şimdi iki tane, üç tane harap adama ulaştım ben bu, bu kazamızda.
Evet. Hı.
İkisi Erze'de köyde, birisi aşağıda aldı.
Evet.
Birbirinin karısını kaçırmıştı. Heh, anladın mı?
He.
Da onları biz içimize koymuyorduk.
Yok.
Düğ, düğünümüze, cemaatimize koymuyorduk.
Şey. He.
Yani harap adamlar.
Anladım. Gençler genelde böyle ayrılıklar var mıydı şimdiki gibi?
Yoğurt.
Şimdi mesela anlaşamıyor, ayrılıyor şimdi.
Yoğurt. Yoğurt. Şimdi, şimdi anlaşamıyor, ayrılıyor da çabuk evlilik o.
He.
Bu çabuk evlilik yani. Çabuktan gidiyor, her diyor ki ben seni alırım, ben de sana koçarım diyor. Geliyor, gel, ani karar veriyor.
Ani karar veriyor.
Anasına haber yok, babasına haber yok.
O zaman
O, o zaman ayrılmaktan, ayrılmaktan.
büyüğe saygı vardı, yol erkan vardı.
Tabii canım.
O ondan çıkmıyordu.
Evet canım.
Anlaşamazsa da mezara kadar ondan yaşayacak, öyle mi?
Evet canım. Doğru. Evet. Evet, mezara kadar. İyi gününde, kötü gününde mesela sen aldın götürdün, iyi de geldin.
Belki adamın geliri yok.
İleride bir, belki ileride bir hastalığı çıkar da kötü mü olmuş?
Hani he,
İyiliğinde aldığında. Sen bunun derdini çekeceksin.
öyle mi?
Öyle.
Düğünler yemekli miydi o zaman?
Yemekliydi abi.
Hmm.
Ben iki tane kısır koyunca da almada gönderdim ya. Ne diyorsun sen valla?
He.
Sonra onu demeyeyim, kapalı çok kiloluk.
He. He, vardı, vardı değil mi içkiler falan?
<laughs> Tabii.
Hmm.
Tabii o en çok.
Bir de şey varmış. Atlarla geliyor ya, bir at öncü geliyormuş. O neydi? At.
O papak getiriyor.
Papa. Hmm.
Yani ben oğlan vekiliyim. Gelini çıkarttım kız evinden.
Evet.
Gelini çıkarttım. Çağırdım atlıları. Bir tane mendili veririm birisinin eline.
Evet.
Sür git. Yolda düşmüş, parçalamış, at öldürmüş. Vız gelir.
He.
Yani buraların atçısı benim. Vallahi.
He. Çok at biner miydi?
Çok bindim.
Hmm. İyi atın var mıydı ama?
Of of of. Orayı aşma.
Papa kimseye vermiyordu.
Tak e, şeye gitti benim atım ya.
Hmm.
Hmm. Şu bir devlete gitti ya. O devlette de aldı şu Trabzon tarafına gitti, bir yarışa gitti benim bir at.
He.
Erkek at.
O zaman at devri.
At devriydi. Abi yakında gitti o da ya. Öyle bindik.
Evet.
O zamanı geçirdik yani çok.
Hmm. Anılar öyleydi eskiden.
Anılarımız oydu. Geçimimiz de iyi geçim değildi. Posof'tan çalışıyorduk biz.
Evet.
Sakul, mısır, fasulye Posof'tan başlıyorduk ya.
Evet. Oradan getiriyor.
Yani ya.
Öküz arabası.
Yoksa ne bir bir market, ne bir bir satan yok.
Evet.
Yok, öyle bir şey yoktu. Burada da bizim bir şey bitmiyor.
Hmm. Evet. Evet değerli izleyiciler, bugün Haydar Erbaş'ın evine konuk olduk. Çok güzel bir sohbet oldu. Haydar amcaya teşekkür ediyoruz. Sağlık diliyoruz. Haydar amca doksan beş yaşında. Gençlere söyleyeceğim bir şey var mı buradan Haydar amca?
Gençlere söylediğim ayağınıza sağlık. Benim yaşım bundan sonraki gelen günüm size.
Tüm gençliğe.
Ha, tüm gençliğe,
<laughs> Bizi izleyen gençliğe e,
gençliğe olsun. Biz gördük, gördük, geçirdik.
okusunlar mı gençlik? Gençlik okusun mu? Gençlik. Okuması, araştırması mı lazım?
Abi okumak her şeyden iyi.
Değil mi?
Bir kalemin ucu her şeyden iyi.
Evet.
Buraya bir öğretmen geldi. Öğretmen olarak. Biz dört ataya bağlıydık.
Evet.
Anam babam, kaynatam kaynanam.
Evet.
Şimdi kaynatamın dostları Vahladan geldi. Ee, şeye uğramış, sinir sisteme uğramış.
Evet.
Elleri, dudakları titriyor, böyle çay içemiyor. Öğretmen.
Hmm.
Kaynatam dedi ki bunu idare edeceksin. Altı sene bu okulu idare etti.
Evet, o öğretmendi bu.
Vallahi ha, yazıcılığını, böyle maaş bordrosunu ben imzalıyordum.
Yeter ki çocuklara öğretsin diye.
Tabii ya, öğretmen sonra e, ataya bağlıyım ben. O bana dedikten sonra peki.
Evet. Aynen. Katlanacak.
Evet.
Evet. Teşekkür ederiz amca. Ağzına sağlık, ayağına sağlık.
Ben teşekkür ederim. Hoş geldiniz, safa geldiniz, göz üstüne geldiniz. Ben teşekkür ederim size.